Yükseköğretim Kurulu'nun iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılında başlattığı ve üniversiteye gidememiş otuz dört yaş üstü kadınlara yönelik ek kontenjan uygulaması Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde ilk mezunlarını verdi. İki yıllık eğitimi tamamlayan yirmi dokuz kadın öğrenci diplomalarını alarak mezuniyet coşkusunu yaşadı. Üniversitenin Sezai Karakoç Kültür Merkezi'nde düzenlenen törende kadın öğrenciler diploma yeminlerinin ardından kep fırlattı. Aşçılık mezunu Nilüfer Bağcı, yıllar önce başörtü yasağı sebebiyle okuyamadığını belirterek, şimdi iki çocuğumla birlikte üniversite sıralarındayım. Bu gurur tarif edilemez dedi.
Benim okuyamamamın sebebi zaten e, bizim zamanımızda olan başörtü yasağıydı maalesef. E, şimdi iki çocuğum da üniversitede, iki çocuğumla beraber okumak, e, iki çocuğumla beraber okumak çok büyük heyecan.
Tıbbi görüntüleme teknikeri mezunu Zuhal Karagöz, bu bize bir ikramdı, hayatımın en anlamlı iki yılıydı. Alanımda çalışmak istiyorum sözleriyle duygularını ifade etti.
Bu bir e, bize ikram, e, bize verilen bir imkan. Biz e, gerçekten çok mutlu olduk böyle bir imkanın bize tanınmasından. Özellikle bunun için e, teşekkürlerimi sunuyorum.